Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca kedi oluyorum. Takipçimin isteği. Neden ilk başta kötü açtım? Söyleyebilirsiniz çünkü e, size yaşadığım olayı anlatayım. Şimdi ben e, videoyu çekmeye karar verdim. Çekiyordum zaten gördüğünüz üzere. iki üç dakika çektim. Hop, bir anda kayboldu. Bir anda çıktı gitti. Tekrar yapayım dedim. Hop yine gitti. Tekrar yapayım dedim. Yine gitti, silindi. Bu dördüncü oluyor galiba. <laughs> Sayamadım artık. Sinirim bozuldu. on saattir size anlatmaya çalışıyorum. Videoya siliniyor. Ama yine de size çok güzel bir şekilde anlatacağım. Şimdi böyle bir çantam var. Bu çanta, bu arada hep şu sayaca bakıyorum. İnşallah silinmez. Ve bir çantam var. Kedi olduğu için şey oldu. Bu arada takipçimin isteği söylemiş, ben yine de söylüyorum. Bu sürpriz, size söylemeyeceğim. Açmak istemiyorum. Çünkü hediye paketi. Hediye paketlerini seviyorum. Ama kediyle ilgili bir şey. En iyisi yani. Sonra böyle bir maske, kuş maskesi ama olsun. Sonra böyle bir şapka buldum. Ama bu şapkayı alırken altında yarasa şeyini görünce dedim ki iyi dedim. Hediye yerinden aldım bu arada. Şimdi buraya geldim. Belki kedi kostümü bulayım diye geldim. Şimdi hemen şuraya geçeceğim. Hediyemi alayım. Ay, buldum. Kesinlikle bu kedi şeyi. Ee, başka burada bir şey var mı? Yok yok yok. Zaten bunları da alamam. Kedi kedi kedi. Ben siyah kedi olmak istiyorum. Tacımı takarsam ne kadar güzel olur. Taktım. Neden? Kediler taç takamaz mı? Ay iki dakika boyunca silinmedi diye çok mutluyum şu anda. Ya bence biz güzel. Ben acayip aklımda çok güzel kombin var. Bir crop giyeyim. Altıma da bir etek. Tabii varsa. Var mıdır sizce? Bence çok güzel olur. Ya da altına pantolon olsa da güzel olur. Ama burada bir şey beğenemedim. Ee, şey kız. Kedi kız olarak. Ay o da güzelmiş. Ay, ama hiç yakışmadı. Bu arada kafamdaki şey hiç yakışmadı. Şu yakışmadı. Onu çıkartabileyim ama yine de kalsın diyorum. O zaman hemen ben kombin yapmaya geçeyim şuradan. Nereden geçiyorduk? Uzun zamandır kombin yapmadım. İh. Bilmiyorum gerçekten nereden geçiniyor falan. Ne olmuş oraya? Arkadaşlar bana acayip değişik geldi. Uzun zamandır kostüm falan yapmıyorum. Şimdi.
Ne yapacağım? Ben yok muyum? Normalde ben oluyorum ama. Hmm. Böyle. Yok ya, ben böyle istemiyorum. Kendi şeyimi yaratacağım. Arkadaşlar ben unuttum mu yoksa acaba? Hmm. Nasıl yapılıyordu? Allah Allah. Avatar World'dan mı acaba benim silindi benim? Bir dakika. Ee, burada yok mu? Galiba ben yanlış hatırlıyorum veya bu yeni bir şey geldi. O zaman ben buradan yaratacağım. Kendi kıyafetimi yaratmak istiyordum ama olsun. O kadar da uğraşmıştık be. Ben de kıyafetlerini çıkartıp öyle kullanayım. Arkadaşlar benim mantık iyi. Tamam, üstüme zaten böyle bir şey istiyordum. Crop istiyordum ama bunun rengi değişmiyor galiba. Değişiyor. Yok, bu ten rengiymiş. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Crop'umuz buydu. Ee, yok. Üstüne ceket meket hiçbir şey istemem ben ama yine de bakayım, belki güzel bir şey olur. Ee, altıma ay ne oldu? Ay. Arkadaşlar kötü oldu. Etek yok mu? Etek varmış varmış. Heh, tam istediğim kombin ama biraz daha ım, şey olursa. Yani etek istediğim gibi. Fakat üstümdeki istediğim kadar bu arada bağırmaktan boğazım ağrıdı. O kadar video aç kapa. Biraz kötü olmuş. Ku, ku yazısı olmazsa böyle kubu. Kubun rengi değişmiyor mu ya? Yok mu? Cidden. Yok gibi gözüküyor. Bunu da hiç beğenmedim. Bu olsun. Yapacak bir şey yok ama yine de o kadar kötü olmadı. Ayakkabı. Ayakkabı da böyle siyah olsun. Kediyenin ayakkabısı olmuyor ama olsun. Böyle bir şey. Yok. Almayayım. Bu daha güzel. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum. Sesim gerçekten gitti. Çok özür dilerim. Ay. Ay. Benim sesim gitti. Tabii ki eldiven. Ama siyah nereye? Okey. Şunu şöyle taşıyacağım, inşallah gitmesin, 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 gitmesin. Yanlışlıkla basmaya bile korkuyorum şu anda. Tamam mıyız? Okey miyiz? Okeyiz. Kapat. Neredeyim ben? Ha, kombin yaptık.
Kombin yaptık. Acayip iyi bir şey bu. Kafamdakini tabii ki çıkartacağım. Okey. Saçımı halledeceğim. Böyle bunu takacağım. Bu olsa mı bilemedim. Kalsın. Neyse. Şöyle. Bunları da alacağım. O zaman hemen kuaföre falan geçelim. Bu arada arkadaşlar kesinlikle o kıyafet yapmayı kesinlikle yeni geldi. Çünkü öyle bir şey yoktu. Ben eminim ya. Yoksa ben mi şeyim. Neyse. Saçımı hemen değiştirmek istiyorum. Saçım ne yapayım? Bu arada gerçekten konuşamıyorum. Şu anda acayip boğazım acıyor. Bana sessiz konuşuyorum. Özür dilerim. Kameraya yaklaştım şu anda. Evet. Burada hiçbir şey yok. Kedi olmak için ne saç yapabilirim ki hiç de bilmem. Hiç kedi olmadım. Bir çıkar şunları. Yani bilemedim. Bir dakika, bu acayip güzel olmaz mı? Ay acayip güzel bu arada, bu da kedi. Ya da bu da olabilir bak, bu ikisi. Böyle kahverengi yapabilir miyiz? Yok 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 yok. Siyah. Siyah kediyim. Evet. Yok, diğeri bence daha çok yakışır. Çok tatlı oldun. Ama biraz daha gri olabilirsek. Çünkü siyah hiçbir şey yoktu kıyafet olarak. Bu arada bu da çok griymiş de neyse. Olsun. Gri kedi olduk. Biraz değişime uğradık. Olsun. Bu bir bakayım yakıştı mı bir dakika. Yakıştı mı? Bence çok az yakıştı. Ama çok az da yakışmadı. Ama yine de duyması gerekiyor. Yüzümüzün gözükmemesi gerekiyor. Ondan alıyorum. Bu arada taşıdığın için teşekkür ederim. Seni taşımanı hiç istememiştim ama olsun. Hemen evimiz. Evet tamam. Ev kedisiyim. Sokak kedisi değilim. Hemen evimize. Hemen evimize. Koş koş koşun. Ay arkadaş az daha gidiyordu. Az daha gidiyordu kayıt. Dedim ki yok gitti. Gitti kayıt. on dakika işe gitti diyordum az daha. Basıyorum inşallah gitmez. Evet arkadaşlar, bence hiç videoyu kapatmaya gerek yok. E, silinmesini istemiyorum videoyun. Videoyun.
Bence çok güzel bir video olacak. İnşallah. Kedi olmak bence çok zor bir şey. Nasıl kedi olabilirim ki Toca World'da? Ay sen de ya. Bu, bunu kaldıracağım. Acayip bir şey yani. Üzgün gözüküyor. Yani, yani hiç beğenmiyorum seni. Neden üzgünsün? Bir kere bile mutlu olmamış kadın yani. Tamam. Bunu çıkart artık bence yani. Yetti artık yani. Şimdi çantama... Şimdi bir dakika. Buradaki bazı şeyi silmem gerekiyor. Çünkü ben artık kediyim. Kedi, e, ev kedisiyim. Mesela bu ne alaka? Bu ne alaka? Ben bunları biraz şey yapayım. Ne yapayım? Bilirsiniz. Biraz mahvedebileyim. Ondan alayım. Bunları da alayım. Saat kalsaydı olurdu ama neyse. Yanlışlıkla. Tamam. Üstteki süsleri zaten yetişemez. Oyuncak geri ezer bir şey. Bana ne? Ona da biraz zarar vereyim olsun. Süt, okey, süt içer. Süt biraz zararlı onun için ama yine de olsun. Bunlar kalsın. Evet. Okey. Okeyim bence. Ama bu yatak da olmaz. Bu yatak olmaz. Tabii ki benim yatağım. Bu. Çok güzel. Arkadaşlar zaten bu ev benim evim. Ben de kedi oldum. Ben kedi olunca ne olacak? Mantıken bu ev benim olacak. Benim evimde neden insan şey yiyorsun? Bir mantık. Ben hiç evime halı almamışım, onu fark ettim. Çünkü yeşil halı yoktu kesin. Kesin. yirmi dört saat yeşil yapmıştım. Neden kırmızı koyduk o zaman? Allah Allah. Herhalde onu sonradan almışım da. E, evet. Hatırladım şimdi. Ee, tablo. Aa, kedi kedi kedi. Tabii ki kedi. Ama çık. Kedi. Kedi tablosu. Tabii ki ben bir kediyim. E, gider misin? Aslında o çok güzel bir süsleme olsun. Gel. Biraz orantısız oldu. Ay, tamam yeter. Bu ya da sığıyorsa al. Kediyim sonuçta. Ne göreceğim başka? <clears throat> Kedi burada hiçbir şey yoktu. Ya. Ha, tamam varmış. Sonuçta griyiz. Her şey olabilir. Gri olan. Sen yine yirmi dört saat Ee, başka ne olabilir? Onu düşünüyorum. Yemek yemeğe bir bakayım. Keşke marketten yemek alsaydım. Kedi ne yer? Balık yer. Ben de balık düşünüyorum. İyi ki varmış. Çiğ çiğ de yer. Pişirmemize hiç gerek yok. Bunu da yer. Al al al. Bizim için yapmışlar bunları. Ondan sonra koltuk bölümüne geçeceğim de tabii ki ilk yapacağım. Şunu ya da bilmiyorum, bunlar çok güzel. Tabii ki bunu böyle yapacağım. Çünkü aynı renk olmamız gerekiyor. yirmi dört saat sonuçta. Değil mi? Bunu üstte taşıyorum dakika şu anda. Ha, tamam. Okey. Bunu da biraz arkaya koy. Okey. Ay. Okeyiz bence. Bir de oyuncak şeyine bakalım. Yok ya. Kimim? Okeyiz. Ay bu adam hala burada mı ya? Gitsin. Tamam. Şimdi hediye paketini açma zamanı geldi bence. Otur. Çantanı şöyle yanına koy. Hadi elinde mi? Ay elinde taşıma canım. <laughs> Tabii ki. Bir tane kedi. Bir tane daha kedi bana benziyor. Bir tane daha bunun annesi. Ee, video çekerken demiştim ki şimdi yavru bir kedi alıyorsam neden bunun annesi olmaz? Yazık. Ama yavru bir kedi alırsam bunu gördüğümde de bunu da bırakamam. Bunu da bırakamam. Hepsine oluyor. Niye buraya koyamıyorum? Neyse. Neye koyacağım? Tabii ki buraya. E ben burada yaşayacağım zaten. Ben bunun içinde yaşayacağım. Neyse bu da bebek iyi olsun işte. Boş verin. Buraya bebek gel. Buraya anneler. Ben de dahil. Ay mi. Ama ben de oradayım. Sen buraya git. Ay çok tatlı. E ben buraya sığamıyorum. Neyse siz burada oturun. E bir dakika özür dilerim. E ben o zaman kendime yatak mı alacağım? Ben nerede uyuyacağım? Yerde mi uyuyacağım? E, hiç öyle düşünmemiştim. Ama benim arkadaşlarımın yatağı var, benim yok. Ben büyüğüm diye. Ben de ben kendime yatak alacağım. Uyuyamazsam büyüyemem. Hmm, ben de bunu alacağım. Beyaz değil bence bu. Değil mi? Bu bana göre. Bence. Şunu alsana. Kedim kaldı. Bir tane kedim var. Gel. Şunu arkaya koyacağım. Koyabilir miyim? Okey.
Bu da oldu. Kendim de şöyle şöyle şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu arada e, bence kombinim acayip güzel oldu. Bayağı bir beğendim. Kedi kız bu kadar olabildim. Yani fazla kedi kıza benzemedim. Ama kedi kız maskesini aldım. Şapkam bir yere kadar vardı. Ama o da güzeldi. Zaten tablom benim. Bakın benim. Benziyor muyum? Evet. O zaman yirmi dört saat kedi videosu da bu kadardı aslında. Ben bayağı bir beğendim. Ama dur bir dakika. Yemek yemeden nereye gidiyorsun? Gel yemek yiyeceksin. Yemek yemeden gider misin hiç? Nasıl yet- yetecek yemek? Biraz kalabalığız. Neyse olsun. Ha bu arada çantama hiçbir şey koymadım ben. Hiçbir şey almamışım ki. <coughs> Çok özür dilerim. Şimdi ilk önce tabii ki sen oturarak yer misin? Neden şu anda anne oldum bilmiyorum. Ye bakayım. Niye oturarak yiyorsun? Ha, hiç yemedim. Kediler senden bir isteğim olacak. Ya bazı hareketler olması gerekiyor. Mesela yere eğilme gibi. Emekleme gibi. İyi. Neyse mutlu ol. İyi, tamam. O kadar mutluluk da fazla. Tamam. Arkadaşlar bu delirdi. Normal ol. Evet oldu. Tamam. Ee, şimdi yavruya ilk önce başta vermemiz gerekiyor. Ama bunu annesine tabii ki vermemiz gerekiyor. Ama bunu da tabii ki vermemiz gerekiyor. Bu, buna ne olacak? Dört tane. Tamam ilk önce sen ye. Sonra da sen, sen ye. Sizin kalmadı. Ama yine de tabii ki alacağım. Niye almayayım? Balık bu senin. Yeme. Yedi. Önüne koyacaktım. Tamam. Kapat. Senin de arkana gitti ama olsun. Ye bak. Güzel ham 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 yedin. Çok güzel. Şimdi ben buraya oturayım. Otur. Tamam biraz da sohbet edeyim bence. Vi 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 vi. Miyav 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 miyav. Hadi bakalım bitti o kadar sohbet. Okey. Tamam sen burada. Ama siz anne anne ya. Ben sizi arayamadım nedense. Bilemedim. Aa.
Bu kedinin ise kedinin şeyini ben de takabilirim. <laughs> E, tamam tamam, sana daha çok yakıştı. Bu arada kediye gerçekten daha çok yakışıyor böyle şey. Ay ne oldu? Ya çok da bu köpek mi ya? Gerçekten köpek almışım. Köpek almışım yanlışlıkla. Neyse, kedi köpek şey biraz savaşır ya o kadar. Biraz kötü bir seçenek yapmışım ama olsun. Ben köpek olduğunu bilmiyordum yani, şimdi bana da kızmayın. Ana çok tatlı adınız. Neyse. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok ama çok seviyorum. İsteğinizi gerçekleştirin. Ben çok tatlı oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. Sonunda video silinmedi. İnşallah sonuna kadar silinmez. Görüşürüz. Bay bay.